Bir de üçüncü sorumuzu iki farklı soru olarak yorumlamaya çalışalım. Şimdi elimizde 30 tane kare var ve taralı bölgeyi içine alan hem dikdörtgen sayısını daha sonra da bu bölgeyi içine alan kare sayısını bulmaya çalışalım. Şimdi bu bölgeyi içine alacaksa bu durumda bunun içeride kalabilmesi için dikdörtgen için bize iki tane yatay, iki tane düşey çizgi lazımdı. Şimdi bu pembe boyalı bölgenin içeride kalabilmesi için bunun üstünden bir yatay, altından bir yatay, aynı şekilde solundan bir dikey, sağından bir dikey seçmek zorundayız. O halde dikdörtgen sayımız bunun üzerinde yatay çizgimiz iki tane ve biz bu iki çizgiden bir tanesini seçeceğiz. Ve diyelim aşağıya indiğimizde altında olan yatay çizgimiz 1, 2, 3 tane. Bu 3 taneden birini seçtiğim zaman alt ve üstten burayı içeri almış olduk. Şimdi bir de düşeyleri incelersek bu pembenin solunda 2 tane düşeyimiz var. Bu 2 taneden birini seçtik ve diyelim sağ tarafa geçtiğimizde sağda ise 4 tane düşeyimiz var ve bundan da bir tanesini seçtiğimde soldan ve sağdan da bunu içeri hapsetmiş oldum. Dolayısıyla buradan dikdörtgen sayımız 2 çarpı 4, 8 kere 3, 24 kere 2'den 48 olarak elde edilmiş oldu. Şimdi bir de kare olarak bu soruyu yorumlamaya çalışalım. Şimdi burayı içine alan karemiz olacaksa yine aynı buradaki mantıkla gidelim. Öncelikle en küçük karem 2'ye 2'lik olabilir veya 3'e 3'lük bir kare elde edebilirim. Veya buraya baktığım zaman 4'e 4'lük veya 5'e 5'lik bir kare elde edebilirim. 4'e 4 diyelim ve 5'e 5'lik kareler elde edebiliriz diyelim. Şimdi 2'ye 2'lik karemizde biri üstte, biri altta, biri solda, biri sağda olacağı için 2'ye 2'lik kare sayım sadece bir tane olacaktır. Şimdi 3'e 3'lük kare için ise bunun üzerinden bir tanesini seçtiğim zaman bu iki taneden bir tanesini seçmiş oldum. Diyelim ki bunu seçtim. Bu durumda 3'e 3'lük olacağına göre alttaki olan bunun 3 birim altında olacak. Dolayısıyla bu yani bir tane seçenek var. Veya aynı şekilde bunu seçtiğim zaman bunun 3 birim altında mecburen bunu seçmiş olacağım. Yani ikinci yatay için bu durumda bir seçenek kalacak. Şimdi soldan da bunu sınırlamaya çalışırsak bunun solunda 1 2 tane düşeyim var. Bu iki taneden birini seçtiğimde yine bunun 3 birim sağında olacağı için bir tane seçeneğim olacaktır. Yani 1 artı 4 olarak burayı elde etmiş olduk. Şimdi 4'e 4'lük için bakarsak bunun üstündeki iki taneden yine bir taneyi seçtik ve diyelim ki bunu seçtik. Bunun 1, 2, 3, 4 birim altında olacağına göre mecburen burası olacaktır. Veya bunu seçtiğim zaman da 1, 2, 3, 4 birim altında olup mecburen bunu seçeceğiz. O halde 2'nin birlisini seçtikten sonra alttaki yatayıma sadece bir seçenek kalacak. Artı diyelim. Şimdi sol ve sağ içinde bu soldakilerden yine iki taneden birini seçtiğim zaman bunu seçersem bunun 4 birim sağında, bunu seçersem bunun 4 birim sağındaki olacak. Dolayısıyla yine bir tane seçeneğim kalacaktır. O halde buradan da burası çarpı olacaktı.
2 kere 2'den 4 tane durumumuz geldi. Şimdi 5'e 5'liği yorumlarsak bunun üstünden bir taneyi seçtiğim zaman mesela bunu seçtiğimde 1, 2, 3, 4, 5 birim altındaki olacak. Yani burayı seçmek zorunda kalacağım. Veya bunu seçersem bunun 5 birim altı yok. Burayı seçtiğimde 5'e 5'lik bir kare elde edemiyorum. Dolayısıyla yataylarım için sadece bu ikisini alabilirim. Yani bir seçeneğim olacak. Ve diyelim düşey için baktığımda mesela bunu seçersem bunun 1, 2, 3, 4, 5 birim sağında bunu seçebilirim. Veya sol tarafta bunu seçtiğimde 3, 2 daha 5 birim burada var. Dolayısıyla bunun içinde yine düşey için iki farklı seçeneğim olacaktır. Yani bu pembe şekli içine alan kare sayısı ise 4, 8, 10, 11 tane olacaktır. Dilerim sizler için faydalı bir soru olmuştur. Herkese iyi çalışmalar.